Kur'an-ı Kerim, Mevlana ve Bediüzzaman Hazretlerinin düşünce ve inancına şekil veren İslam'ın iki ana kaynağından ilkidir. Her iki pirin Kur'an'a yaklaşımı çok derinlikli, çok katmanlıdır. Mevlana Mesnevisini Keşşafül Kur'an olarak tanıtır. Tende can oldukça her dem, bendeyim Kur'an'a ben diyerek yolunun Kur'an olduğunu ve can kulağıyla dinlenildiğinde hakikate erileceğini bildirir. Can kulağına gaflet pamuğu tıkama. Allah'ın muammalarını anla, gizli açık söylediği sözleri idrak et. Bediüzzaman Hazretleri, Risale-i Nur'ların çekirdeği Mesnevi'nin şuhudi bir tefsir, kendisinin de Kur'an'ın hizmetkarı olduğu mesajını verir. Bil ki ben yaşadığım müddetçe Mevlana Celaleddin'in dediği gibi derim. Men bende-i Kur'anem, eğer can darem, men haki rah-ı Muhammed muhtarem. Çünkü ben Kur'an'ı bütün feyizlerin menbaı olarak görmekteyim. Eserlerimdeki hakaikın mehasini ancak füyüzat-ı Kur'aniyedendir. Bu yüzden her bir eserimde icaz-ı Kur'aniyenin meziyetlerini bir nebze dahi olsa zikretmeden kalbim rahat etmez.